Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize günaydınlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah.
Sürmeyeceğim.
Siftahını yapıyor. Bu arada e, bu tost makinesi bakın böyle tam duruyor. Benimkisi durmuyor. Direkt düşüyor. Yani şu üst kapak kapanıyor. E, bir de şu kısımlarda çıkmıyor. O kadar da çıkartmaya çalışacak. Mesela benimkisi çıkıyor, yıkanıyor.
Hayır, bunun başında şeyleri var da ondan çıkmıyor.
Evet, evet, evet. Aynen. Az yağlı yap. Çok yağlı yapma.
Ben yağ sürmeyeceğim.
Tamam, sürme o zaman.
Bana dokunuyor.
Evet, hadi bakalım. Siftahını yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, kısalım şöyle. Evet, deneyelim.
Yeter onlar ikimize.
Yeter, yeter, yeter anne. İkimize yeter. Evet. Bir de ben bunda en çok şey seviyorum böyle anne. Ekmek kızartmasını daha çok seviyorum. Öyle.
Ben amcam bu ayrı buna.
Ha, yaparsın işte kız. Hadi bakalım.
Hmm.
Evet.
Dur çatallar böyle.
Çatalları mı? Dur ben şey yapayım. Al sen. Çay kaynadı mı?
Bunu demliyordur.
Ha, tamam. Bir bakalım.
Oldu da bitti maşallah.
Hı, kapat. Tamam. Şimdi şunları çıkartalım arkadaşlar. Elini yakma ama dikkat et. Hı. Aa, güzel oldu. Hı, elini yakma.
Oh be.
Tamam. Böyle arkadaşlar şu kısımlar zaten çıkıyor.
Şu ekmek yağ süreceğiz mi?
Neye?
Sen kıpırdatıp aldın mı?
Bak çıkıyor anne, görüyor musun?
Çıkar çıkar o yani.
Çıkıyor, çıkıyor, tamam. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi annemle çıktık. Alanyurt'a gidiyoruz. Kartı da doldurdum böyle elli liralık. Bende kart yoktu. <laughs> Emre'de varmış dün akşam diyorum. Nasıl gideceğiz? Mikail de yok görevde. Neyse kartı doldurduk. Şimdi e, altı yüz on altı numaralı arabayı bekliyoruz. Fatma'ya gidiyoruz. Annemin yeğeninin yanına. Hadi bakalım. Yalnız ineceğimiz yer bakalım başarabilecek miyiz?
Başarırız işi.
Allah'ın izniyle inşallah. Evelallah. Bizim gözümüzden bir şey kaçar mı?
Kaçmaz.
<laughs> Asla. <laughs> Hadi.
Kaçmaz.
Bu otobüsler değil. Bu kaç? altı yüz yirmi. Yine doğru oraya da bir bakalım anne. Dikkatli bakalım. altı yüz on altı. Annemin gözleri benden daha iyi görüyor. Çünkü gözlük var. <laughs> Bende gözlük yok.
Yani benim dört tane gösterim iki tane.
<laughs> Yok ben göremiyorum zaten. İptal. Yanlış yerde bekliyormuşuz. Orada bir tane genç dedi ki abla dedi karşı tarafa geçeceksiniz. A V M'nin Somuncu Baba'nın oradan.
altı yüz on altı numaralı otobüs <laughs> oradan kalkıyormuş. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Vallahi arkadaşlar arabada yok orada ineceksin, yok burada ineceksin. Yanındaki teyze iyice kafamı şaşırdı. Dedim teyze Allah aşkına az bir dur. Neyse telefonu arkadaki hanımefendiye <laughs> verdim. Ee, doğru yerde mi indik bilmiyorum ama burasını söyledi. Şimdi şurada bir fitness salonu var. <laughs> Oradan doğru gideceğiz artık. Gel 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 gel, tamam doğru geldik. Gel. Gelinin seni yanlış yere getirir mi?
İnşallah.
Bak.
İnşallah.
Otobüste bir kargaşa. Aman Allah'ım. <laughs> Kız bilmemezlik de var ya. Bir de ne biliyor musunuz? Ben hep buraya arabayla geldim. Dolmuşla gelmedim. O yüzden. Şimdi oradan anne aşağı ineceğiz. Gel. Kız buralar ne kadar değişmiş anne. Önceden var ya, pandemiden önce kimse buraya gelmezdi. Bu evlerin fiyatları o kadar ucuzdu ki.
Yok ben hatırlayamadım geldiğimi.
Kız çok uygundu anne. Bayağı uygundu.
Bir şey var ya buralarda.
Gel şuradan aşağı ineceğiz.
Bak mı bu karşı? Nereye gideceğim?
Gel gel karşıya kız gel. Araba çarpmasın, dikkat et. Hadi kapatalım. Orada görüşürüz.
Değil mi?
Bırakmadı diye kızmış.
Kızlar bakın, Fatma böyle kurabiyeler yapmış.
Ha.
Küçücük çocuğuyla böyle hazırlık yapmış. Hiç gerek bile yoktu. Şu anne şu tuzlu kurabiyelerden ben de yapacağım köye gelirken.
Getir.
Aha, bunlardan yapacağım. Bir de tatlı da yapayım.
Suyu süzmedin mi ki?
Sizler köye gelmeyeceğiz mi kız Tükoş? Neden?
Benim oğullarım geliyor.
E benim oğullarım gelmiyor mu?
Gel Türkan beraber gidelim.
Hayır, hayatta gitmiyor. Oğlum aha onun da geliyor. Üç hafta izin, ondan sonra şey stajı var.
Bir tabağa kurabiye koyayım.
Ki benim çocuklarım öyle kolay kolay kimse de yemiyor.
Şey yapsana, ikisini karışık karışık ayrı masa büyük ya.
Ne yapayım bir bir?
Karışık
Ha, karışık yapayım o zaman, tamam.
Burada staj yapacak ya.
Ha.
Kimi bakacak üstünü başını kimi?
Gerçi çok bununla.
Yani ya olmuyor Türkan, öyle diyelim yoksa.
Vallahi onlar büyütmeden evlendirmeden bir şey yapacağım yok benim.
Ay
Benim adam
Ay evlendirirsin torunlar çıkar.
sirke var mı bunun içinde?
e zaten benim adam başlı başına kayrılacak.
Niye yemiyor mu? He?
Hayır hayır, güzel oluyor sirkeli.
Ha, sirkeli zaten.
Ay kız anne ben bunlardan bayağı yapayım. Kız anne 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 tut.
Kız, kız kolun molun kıracağım kız anacığım bacıcığım.
Kız. Bu kadar yeter.
Ne bu ne kız hamur muydu?
O ne anne? Bu kadar yeter değil mi? Çok bile.
Yeter.
Kim yiyecek ya Allah aşkına?
Ne? Kız aslında bir tabak.
Kız bu pişi yapmış.
Aslında pişi mi yapmış?
Şeydeydin Aysu.
Ay.
Ana Allah. Kız bunu da.
O ne? Aysu onu bir servis tabağa koy.
Abi tabağa mı koyayım Fatma?
Ha, ona koyayım.
Dur.
Tamam. Kızlar böyle biber kavurmuşlar.
Sarımsak koy.
Sarımsaklı yoğurt mu?
He he şey bakacağım.
Bu ha sarma da ya Allah'ım.
Fatma
Tövbe.
Bunların hepsini Fatma mı yaptı cidden?
sarımsak kattın mı? Evet.
Kız maşallah ha çocuğum.
Aa ana.
Fatma gül.
Kızlar maşallah değil.
Maşallah Sarımsak.
Maşallah maşallah maşallah.
Sarımsak katayım mı?
Çünkü yani biz Sarp'la bir şey yapamıyoruz.
Baban gelirse bilmez.
Bilmiyorum ki yemek yapmayı.
Yemek yapmayı yemek yapmayı sevmiyorsun ama çok da güzel şeyler e, yapıyorsun.
Mecburiyetten yapıyorum. Ben yapıyorum.
Aslında şu balkonda serin de otursaydık.
Ha o şey masa küçük de sığmaz.
Ben size tatlı kızını göstermek isterdim ama biraz huzursuz. Biraz huzursuz. Arkadaşlar bir de kısır da yapmış. Vallahi beş aylık bebeğiyle tek başına Türkan hiç yardım etmedim sana.
O da yeni geldi.
Şöyle masamızı hazırlamış. Ellerine kollarına sağlık. Fakat bebeğimiz hiç durmuyor. Kızlar okuyun üfleyin. Uykularınızı yollayın.
Amin.
Asel, Asel'di değil mi? Asel kızımız.
Asel Zümra.
Asel Zümra kızımızı okuyun üfleyin arkadaşlar.
Kız o suratını döküyor de mahkeme duvarı.
Cidden hiç durmuyor. Kim mahkeme duvarı?
Kim Asel?
Niye öyle diyorsun kız sen yeğenine?
Suratını döküyor.
<laughs> He. Şu kısırları kaselere koyalım değil mi?
Kas onu çekme de.
Hı.
Borcama koy dedi dedi.
Çektim bile. <laughs> Nereye takacağım?
Tamam.
Dur. Taktın mı?
Taktım taktım.
Tamam. Sen niye gelmedin kız yardıma?
Nereye?
Buna. Nasıl hazırlamış bunları tek başına?
Ben kız okula gidiyor, ben nasıl geleyim Aysun?
Ay vallahi.
Kız ben bir günlük yol buna. İnek.
Sen nerede oturuyorsun Türkçe?
Fato'ya gelene kadar İnegöl'e gelmek daha mantıklı.
Hadi canım.
Hadi be.
Kız bayağı uzak be.
Oo.
Sen çocuğu okula bıraktın buraya geldin o zaman.
Kız biraz sıcak geldi.
Çok sıcak anne bu ev.
Yine mi yanıyor bir şeyleri?
Bilmiyorum ki. Aslında balkon o kadar güzel ki.
Kız yanıyor ya bunun petekleri.
Yanar anne, çocuk da var ya.
Tamam tamam. Şikayet edeyim.
Ay öpüyorum de şikayet ediyor kız annesi.
Tamam güzelim.
Anne. Yüzünü de çizmiş. Kız çok tatlı. Aynı abisine benziyor. Maşallah. Biraz daha iyi mi şimdi Fatma? İlerleme var mı?
Alıştım.
Olacak inşallah.
Alo.
Allah'ın izniyle. Görüştü mü?
<laughs>
Bir hemşireyle görüşecektir. Uyku.
Kaç tane görüştüm?
Ha, ya ya. Kız beş aylık oldu ha.
Hı?
Bizimkisi daha on aylık olacak.
Maşallah.
O geç emekler ki.
O geri geri gidiyor bizimkisi. Geri geri gidiyor.
Yapacağım.
Yelda bu kolyeyi çıkarttı.
Niye?
Çok yorum gelmişti. Boğazına dolanır falan diye. O yüzden çıkarttı. Korktu.
Tamam tamam.
Heh.
Tamam anneciğim, tamam uyuyacağız.
Tamam bakalım. Annemin telefonu nerede? Bakın kızlar. Fatma'nın balkonu bu şekilde. Aslında burada oturalım demiş Türkan ama Fatma içeri hazırlamış. Şu çiçeği de <laughs> göstereyim. Bilmiyorum bundan bir filiz alsam mı almasam mı? Çok güzel büyümüşler. Bu çiçekliği de eşi yapmış arkadaşlar. Böyle pazar arabası falan burada. Her şeyi burada. Şöyle şuraları da herhalde eşi yapmış. Tertemiz bakın. Şöyle bir balkonun olsun. Vallahi o da bildiğin oda.
Türkan şimdi bulaşıkları yerleştiriyor. Ben bugün Türkan'ı gösteremedim, Fatma'yı gösteremedim. Çünkü kısa kollu ve kafaları açık olduğu için gösteremedim. İnşallah bana geldiğinde e, beraber sohbet ederiz. E, her şey için teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi.
yetmiş lira yetmiş kahrım
<laughs> Diyorum Türkan terlikler de yırtıkmış çıktı. Boş ver diyor Aysun diyor, terlikler de diyor çok pahalı. Öyle arkadaşlar, yedik içtik. Şimdi böyle buraları toparlayacağız. Birazdan da kalkarız annemle birlikte.
yetmiş.
Götürüyor götürüyor. Fatma kendine bu robottan almış. Ama Türkan pek beğenmedi. Niye beğenmedin kız? Ha? <laughs> Benlik değil diyor. <laughs>
Çıkacak çıkacak. Yoksa geri gidelim.
E burayı yaptı mı?
Yok.
Nereye gidiyor? Bu şimdi böyle gidiyor.
O nereye gidiyor? Halı süpürüyor boşu manyak.
He manyak. <laughs>
O manyak kendi kendine git.
Niye parkeleri süpürüyor?
Beğenmedi senin robotunu.
O dönüp bir daha sesini
Ha.
Kızı oturtsana Fatih üstüne.
Üstüne.
Kızı oturtsana.
Ha.
Ee, bir de o korksun çocuk.
Hayır, temiz su görünüyor.
Ha burada
Ama
Aa bak şuraya patlamış.
şelalenin orada boru vardı, ondan mı patlamış?
Gelip baksana Fatma, aha patla.
Hadi.
ha, yerden. Hadi canım. Hadi Allah'a ısmarladık, gelme daha.
Aynı azıcık hava alsın kız. Bütün gün evde.
Ama oğlan da işten geldi, aç olur da. Bir şey olmaz.
Ben var o bir şey seviyor. <laughs>
Öyle mi?
<laughs> Sevdirdi mi pişiyi?
Bu mi bize? Zaten seviyor muydu, sen mi
Hamur işi yapıyor.
Ha.
O
sevdirdin?
Yok yok, hamuru seviyor zaten.
seviyordu. Onlar hamur işi seviyor.
He.
Orada benim arkadaşımın evi var, Nezahat Hoca'nın.
Tabii burada yirmi.
Ben bu evlere girdim. Halk eğitimde Nezahat Hoca.
Burada mı oturuyor?
Ha, şu villaların birisinde oturuyor. Geldim çünkü.
Şeyde Çiğdem de
Çok
Ama şimdi
burada oturuyor.
güzel.
Menekşe ama İnegöl'ün içinden burayı daha.
Evin içi de çok güzel. E, baksana.
Ya biz buraya alıştık ya, bize İnegöl boğucu geliyor gibi.
Bak şimdi İnegöl'ün üstüne bak.
Baksana dumansız.
Evet, duman.
Biz alışkın olduğumuz için biz burayı seviyoruz.
Benim arkadaşım İnegöl'de oturuyordu, Süleymaniye'de.
E, Türkan'ın babası da şöyle sola döndük mü hemen azıcık aşağıda oturuyor.
Ayşe'nin orada. Diyordum ki kız gel burada ev al diyordum hani. Diyordu ki ay yok buraya alıştım ben buradan aldım.
Fatma ve babası şey babangil daha yakın değil mi?
Geldi buradan alıştım. Diyor.
Tabii.
Ha, tabii daha.
Sen daha uzaksın.
Ben çok uzağım hepsine.
Sana duman çökmüş.
Aynen aynen.
Düşün ki Aysun buradan mezarlık. Ben mezarlık.
Nereden?
Sen o gelirken otobüs duraklarına.
Sen şimdi uğrayacaksın babana.
Babam bile bir ayaküstü uğrar giderim daha.
Tamam. E ne birazcık daha otur bizle.
Ha yok birazcık oturamam Aysun, yemeğim yok.
Ne yemek yapacaksın akşama?
Kuzuyu çevireceğim.
Ha?
Kuzuyu çevireceğim.
Kuzuyu mu çevireceğim? İyi hadi bak.
Evet.
Kız Nezahat Hoca'nın evi herhalde burası ya.
Serkan yemiş gitmiş.
Bakar mısınız?
Hey bakalım. Emine, Emine hangi tarafa kalıyor?
O geç geliyor ya. Yedi, yedi buçukta geliyor.
Emine bu da aşağıda Yenişehir
O daha yukarı.
Emine daha da uzakta.
tarafında.
En uzak size herhalde o.
Ki?
Hmm.
Emin İsmail'le.
Ay ne güzel kokuyor bu çiçekler.
Çok güzel var ya.
Evet. Şimdi Fazıl dayının yanına gidiyoruz. Annemin kardeşi. Orada da birazcık oturduktan sonra doğru evin yolu. Her şey için çok teşekkür ediyorum buradan Fatma'ya. Gerçekten küçük bebeğiyle bu kadar hazırlık yapmış. Maşallah, subhanallah. Kahvelerimizi de içtik. Birazcık böyle sohbetlendik. Şimdi gidiyoruz. Bakın size.
Hanım eli aha. Ben boşuna mı bunları ekeceğim dedi.
Anne. Sen de ekecek mi?
Ekeceğim tabii.
Oh
Yani
Cennet.
mis mis.
Türkiye bizim şeyde ay kız yeri günah mı?
Yok be
Bizim şeyler doluyordu ya, bunlar ayağı Ay,
Çok güzel. Bütün çiçekleri
Evet ya.
ya ağaçlar gibi kokmuyor.
çiçekleri kokuyor. Rüzgar uyuyor ya.
Evet arkadaşlar, ışık nasıl bilmiyorum ama buradan iyi gözüküyor. Nasıl gözüküyor anne?
İyi güzel.
<laughs> Şimdi videonun devamını getirelim.
Çalışkan kadın, bebekli kadın, hani becerikli kadın, yarım kadın, tembel kadın, çocuğu olan kadın hiç kadın. Yani o tembeller iş yapamaz çocuğuyla.
Vallahi helal olsun Fatma'ya.
Hiç.
Gittik, bir elinde bebeği, bir elinde tabak. Vallahi helal olsun diyeyim. Maşallah, subhanallah. Akşam yemeğine zaten bir şey yemedik. Karnımız tok. Zaten kahvaltı yaptık. Gittik. Ye, orada e, ikramlarından yedik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldik. Zaten dün de tavuk tantuni vardı. Emre de kendini öyle doyurmuş. Mikel zaten yoktu. O gece geldi. Akşamda hiçbir şekilde yemedik arkadaşlar. Ne çay ne kahve tekrardan yapmadık. İstemedi de anne. Telefonu çalıyor. Birazdan da poğaça hamuru yoğuracak. Emre istedi. Babaanne dedi gitmeden dedi bir poğaça yapsana dedi. İşe giderken falan götürürüm. Hem Mustafa da seviyor. Onu yoğuracak arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle kayınpederim aradı, amcam aradı. Ben amca diyorum biliyorsunuz amcam olduğu için. Birinci kuşak değil akraba, ikinci kuşak. Benim babamla eşimin babası, eşimin babası yani Mikail'in babası amca çocukları kızlar. Böyle ikinci kuşak akrabalık var. Bu havalar ne olacak böyle? Allah'ım hava da açmıyor. Pikniğe götürecektim. Bir yarın açık kızlar hava. Öyle gözüküyor. Hava durumuna baktım. Dedim anne gel cumartesi git. Git. Yarın dedim seni pikniğe götüreyim. Yok kızım dedi, gideyim dedi. Benim de işim gücüm var. Bileti de alındı. Saat dokuzda buradan araba var.
Yolcu edeceğiz. İşte böyle e, ayrılıkları aslında hiç sevmiyorum. Hele bir de sevdiğiniz birisi, birisi ise hiç sevmiyorum. Dikiş yerim var ya, bir kaşınıyor, bir kaşınıyor. Sormayın arkadaşlar. Bugün gideceğim herhalde. Ameliyat eden doktor bir hafta sonra dikişler alınacak dedi. Fakat buradaki e, doktorla şeyle pansuman yapan sağlık ocağındaki çalışan e, hanım e, on gün sonra alınır dedi ameliyat dikişleri. Aynı şekilde on günü e, hastaneye gidip bir gün hafta sonu pansuman yaptırmıştım. Orada pansumanı yapan kişi de on gün sonra alınır dedi ameliyat dikişleri. Bir hafta sonra alınmaz dedi. Veya bugün gideyim pansuman mı yaptırayım, on günü mü bekleyeyim anlamadım. Bakalım artık bir hastaneye gidebiliriz. Veya şuraya giderim. Bugün kaç gün oldu? Bugün sekizinci gün oldu canlar. sekiz, e, Cuma, dokuz, Cumartesi on oluyor. Ama bu kaşıntı, ay affedersiniz var, öyle bir tatlı tatlı kaşınıyor ki tam şurası böyle. Kolum, çok soruyorsunuz nasılsınız diye. Genel sağlık durumum olarak maşallah subhanallah iyiyim hamdolsun bugünüme. Sadece hani böyle e, soğan kesersiniz, bir şey yaparsınız veya elektrik süpürgesiyle süpürme işlemleri yaparsınız ya, o tarz böyle e, böyle ileri geri yaparken şey yapıyor beni, böyle zorluyor. Onu pek yapmıyorum. Bir de şöyle yani tam kaldırıyorum kolumu ama böyle saçımı toplarken de çok zorlanıyorum. Kafamı böyle iyice eğiyorum öyle. Ama genel durumum iyi. Allah razı olsun. Ee, her işimi yaptı. Çok sağ olsun. Çok teşekkürler annemden de. Evet, dün bir Ayşe Hanım da aynı şekilde yorum yapmış. Kadının beli ağrıyor. Ee, ben
Yok, o kadar da zorum yoktur. Ben yürürken zorum oluyordu, iş yaparken değil.
aynen aynen. <laughs> Annemi de kaç gündür hızlı hızlı yürüttüm. Hep böyle bir telaşımız vardı. Annem buraya ben ameliyat olduğum için geldi. Allah bin kere razı olsun. E, ameliyat olduğum için de çoğu işlerim kısıtlandığı için e, ben her zaman diyorum senin kendi evin burası.
Sen
Ben hiçbir zaman, değil mi, ben sana o rahatlığı ben o rahatlığı veriyorum.
yani yok canım.
Ben onu kaynana gözüyle görmüyorum. Anne gözüyle görüyorum. O da beni kızı gözüyle görüyor.
Yani
Zaten ekrandan da bizi görüyorsunuz. Hani nasıl bir insan olduğumuzu. Annemin de benim de yapmacık da olamayız asla.
yok canım. Biz neyse o.
As, asla yapmacık olamayız.
Neyse o.
Annemdir tabii ki yapacak. Ben de gittiğim zaman Allah korusun hastalandığı zaman, bir şey olduğu zaman ben de gidip yapacağım.
Ya biz bir, bir eviz ya canım, yani bunda şey olmaz ki sorun.
Zaten yapıyorum. Ha. Yani tekrardan da söyleyeyim, neyse bu konuyu daha da açmayacağım. Öyle bir tane daha gelmiş yorum.
Gelir, gelir ama bu tarz yorumlar gelir.
Boş ver, kulak verme, hiç takma kafanı.
Yo yo takmıyorum anne de bir an onu görünce böyle bir sinirlendim. Sanki ben keyfimden. Yine de anneme elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biz bir aileyiz. Aileler ne yapar? Birbirlerine iyi günde kötü günde destek olur. Ee, yani bunda yadırganacak bir durum yok.
Hayatımızdan memnunuz. İşte yaparım, yeri gelir otururum, yeri gelir yürürüm. Yani bunu kimse konu etmesin. Rica ediyorum. Benim çocuğumun, oğlumun, gelinimin, torunumun yani onlar için canımı da feda ederim. Bilmem bunları hiç kimse sorun etmesin. Onlar da inşallah bir gün babaanne olurlar, kayınvalide olurlar, o zaman anlarlar.
Öyle öyle.
Eğer şimdi değilseler.
Tabii.
Yani o da evlat, bu da evlat, hepsi evlat.
Şimdi ben size veda. Hemen yeni video yükleniyor arkadaşlar. Hemen çekimlerine başlayalım. Oradan da size bir günaydın diyelim.
Evet.
Beğenileriniz, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Devamlı bekliyoruz.
<laughs>
İnşallah.
Sana kanal açalım. Aslında var ya, yapar da.
Ben amcanla papaz olurum. <laughs> Bu ne oturmuş da bundan uğraşıyorsun diye.
<laughs> Kayınpederin. Karışıyor mu sana telefonda?
Karışır tabii.
Vallahi.
Karışıyor tabii.
Karışmasa yapar mısın?
Bilmem Aysun. Belli bir yaştan sonra kafa kaldırmaz sana.
Kız senin yaşındakiler yapıyor. En azından senin elin becerikli.
Benim yaşım, tamam yaşımdakiler yapıyor da benim kafamda çok şeyler.
Ee, kafam mı almıyor?
Veremem kendimi.
Yeni YouTuber geliyor arkadaşlar. <laughs> Esma Sultan. Kanalın adı Esma Sultan'la Vloglar.
He.
Ev vlogları.
Aynen öyle.
<laughs> Benim tüm takipçilerim gelir ama sana.
Hep alırım senin takipçini. <laughs>
<laughs> Aysın kızlar değil mi? Aslında e, evet.
Altın Kızlar kanalı.
Belki kafan götürse neden olmasın ki? İnsanlar böyle bir iki sohbet, muhabbet, yaptığın bir e, el iş, el şey böyle hamur işi olsun, yemek olsun. Yani güzel oluyor. Evde oturan bir sürü hanımlar var. Pek dışarı çıkamayanlar var.
Bilmem yani ben pek böyle şey karşısında daha çok heyecanlanırım. Yapamam.
Gayet güzel değil mi? Gayet güzel gidiyor. Bakın Yelda'yı sokamadım <laughs> YouTube'a. Annem aslında meyimli fakat amcamdan dolayı olmaz. Evet, amcam konuşur. Anne biz amcamla köyde ne yapacağız?
Karı çok karışır.
Anne köyde, köyde ne yapacağız amcamla?
İnşallah karışmaz. Hiçbir şey ne yapacağız? Zaten onunla ne yapacaksın?
Yapmayacağız değil mi?
Hiç tınlamayacaksın. Çıkıp gideceksin. <laughs>
<laughs> Kızlar kayınpederim hakkında.
Ne dedikodu ediyoruz hakkında?
<laughs> Kayınpederimin dedikodusu. Amcam iyidir bakın gerçekten iyidir ama
Yani böyle işleri sevmez.
Valla ben bile çekim yaparken var ya şöyle bakıyor da annem diyor ki sus, sus, geline karışma. O da artık e, karışmıyor arkadaşlar. Değil mi? Artık daha bir şey demiyor.
Ya şimdi bence çok anlamıyor bu işi.
Anlı, evet.
Bu işi anlamayan, çekimi anlamıyor, neyin ne olduğunu anlamıyor.
Babam da aynı ama.
Sanki sürekli telefonla uğraşıyor gibi geliyor.
Aslında sürekli telefonla uğraşıyorum.
Heh. Tamam uğraşıyorsun da yani acaba diyor fuzul işlerine mi uğraşıyor?
Yok canım Fuzul.
Bilmiyor ama şimdi biraz biraz sanki daha anlıyor ki böyle bir kanalı var diyor hani.
Anlıyor herhalde. Anlıyor herhalde, evet. Ha.
E şimdi, şimdi biraz daha ilk seferler hiç anlamıyordu.
<laughs> Ay vallahi kızlar var. Amcamla tabii ki am- gittiğim zaman
Ya diyor ki nedir bir iki laf etsene buna oturmuş da bununla.
<laughs> gittiğim zaman özellikle amcamı çekeceğim size. Ay vallahi alem alem yemin ederim. Kayınpederim. E, ben amca diyorum zaten biliyorsunuz. Kendisi de amcam oluyor, yengem oluyor. Yengeme anne diyorum da a- e, ka- yani kayınpederime amca diyorum. Baba diyemedim. E, gerçi gelinler de baba demesin ya. Baba baba ne?
Demesin ne elin adamına baba bence. <laughs> Ay çok fena.
Tamam anne anne diyebilir ama babaya baba demesine gerek yok.
E biz de demedik ki kaynatamıza baba.
Yani ben her zaman diyorum mesela Emre'nin evlenecek kişi, Mustafa'nın evlenecek kişi tamam anne olabilir ama babana baba demek zorunda değil <laughs> yani.
Ben
Bilmiyorum ben mi yanlış düşünüyorum? Ee, ben mi yanlış düşünüyorum?
ya aslında baba demek hani bu aradaki bağı daha şey yapıyor hani.
Sen dedin mi kayınpederine baba?
Demedim.
Ne dedi?
Bilmiyorum ne dedim. Dede mi diyorduk? Ne diyorduk?
Dede? <laughs> Ay düşünsene Mikail'e dede.
Dede. Kaynatam dedeydi.
<laughs>
Bilmem eskiden baba yoktu açtım. Baba kimse kaynataya demiyordu.
Ama anne deniliyordu.
Tabii.
Anne deniliyordu.
Hala anne demez hani.
Evet.
<laughs> Parçalarlar hele bir kaynanaya ana deme.
Yemin et. Aa.
Aa, sen onu ya kaynananın yanında öyle o, rahat rahat konuşacaktın. Hmm, sıkar biraz.
Aa. Hadi canım.
<laughs> Vallahi. Sen böyle oturacaktın da kaynana da gelecekti, sen de saygısızlık yapacaktın.
Eskiden değil mi?
Oturamazdın. Onun yanında oturamazdın kaynana.
Yemek yer miydi?
Ha ben anamı gelinlerini de görmedim, bilemiyorum ama
Yemek yer miydin yanında? Yerdin canım, bu kadar da değil.
yerdik canım, Allah aç durmuyorduk. Yemeğe oturuyorduk hep beraber bir sofraya diziliyorduk işte.
Ha. Aa, o dönemde yaşamak istemezdim.
Ama onun yanında oturamazsın. Sen nasıl oturursun? İş yapacaksın. İş yokken iş bulurdu.
Hadi ya. O da bir zulüm kız.
Ya değil. Ya işte daha hastaydı ya, ya ne ne diyordum. Hiç beş dakika durdurmazdım. Ne oldu böyle?
Ne diyor?
Ah benim kafam.
Pişman değil mi? Son şeylerinde.
Hmm. Son pişmanlık da fayda etmiyor.
Allah mekanını cennet eyle.
Ya bir yağmur yağıyor. Düşün, bir yağmur yağıyor.
Ha.
Az bir oturalım hani. Ben de babam gibi köyde ya.
Hı.
Gitmek istiyorum.
Hı.
Bırakmıyordu. Bırakmıyordu. Şu iş.
Kaçsaydın.
Kaç kıyamet koparırdı. Dünyayı baştan yıkardı. Nereye kaçıyorsun? <laughs> Hani bir iş yani köy yeri, hayvancılık var. Kaymağım var, sütüm var, peynirim var.
Ama anne işte bitmiyor.
Yani bu onlarla uğraşıyorduk. Yani böyle şimdiki bir her şey şeyle olmuyor. Ocak yakacaksın, soba yakacaksın. Yani şimdi her şey tüpte oluyor Aysun. Yemeğinde ötemde soba yakacaksın ki yemek koyasın.
Hmm.
Eskiden gerçekten zordu. Çamaşır. Su koyacaksın, çamaşır yıkayasın. Gördün geldin gördün yani.
Ay o su taş. Yok sen şeye gidiyordun durulamaya.
Çeşmeye.
Çeşmeye gidiyordun.
Eskiden gene bizim o zamanlar çeşme vardı. Daha eskiden o nerede yapıyordular onu da bilmem.
Köy halkının herhalde kadınların yüzde doksan dokuzu bel rahatsızlığı vardı.
Yani koca leğenleri taşıyor.
Ekmek, hamuru.
Hamur, bir hamur yapıyorsun bu, bu büyük, şu masanın büyüklüğünde bir leğende hamur yoğuruyorsun düşün.
Evet, evet, evet. Zor arkadaşlar vallahi köyde yaşam çok zor. Tabii ki şimdi imkanlar gelişti. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi.
Yani her şey her şey köylerde şehir.
Annemin köydeki çamaşır makinesi de Mikail'in çamaşır makinesi.
O kadar güzel yıkıyor ki vallahi. Takır tukur
Yıkıyor mu? Ama böyle bayağı herhalde geziyor evin içinde.
gezmiyor gezmiyor. Ha gezmiyor.
Gezmiyor mu? Ha, e, bulaşık makinesi de keşke alaydı.
Ya ben bulaşık makinesini çoktan aldım da abim tezgahı yapamadı.
Tüh.
Tezgahı böyle şeyle yaptı ya, aşağı alçak yaptı, ara çok böyle.
Aslında ne iyi anne. Ay şimdi hep elimizde mi yıkayacağız? Abo.
Ya ne yapacağız ya?
Abo keşke bir makine olsaydı. Belki A yüz bire falan BİM'e geliyor kız.
Aslında al, alsam A yüz bir değil, bizim İSİ'ye geliyor. Mesela bir memur tayini çıkıyor, götürmek istemiyor.
E alsaydın. İsi satıyor mu bu işleri?
Satıyor, satıyor, buzdolabı satıyor, her şey beyaz eşya da satıyor, mobilya da.
E bir tane denk düşür kız bulaşık makinesi.
Ben geçen sene çok şey yaptım, dedi ki hala var da sana yaramaz.
Ha. E güzel bir şey denk düşerse söyle de.
Var dedi de yaramaz. Hani, takip edin dedi. O zaman da ben geldim. Ta- yani böyle dedim hani az kullanmış, arızası olmasın.
Hı hı hı.
Alırım, niye almam? Yerim var, bir yere koyarım Aysun.
Aman anne o su giderini koyacaksın işte ne var?
Yani su var yani.
Vallahi çok iyi olur kızlar. Köyde bir de gelen giden çok olur. Gelen giden bulaşık filan.
Bir sürü bulaşık. Hele gittim mi buradan var ya tüm dolabı döküyorum Aysun.
Ay Allah kolaylık versin sana.
Düşün makinem olsa iki seferde onları yıkar çıkarırım.
Evet evet hemen içine koyarsın.
Öyle yaparsın.
Yani bakacağım bakalım.
Sen yine o İsi'ye söyle. İsi'nin de adı ne şimdi? İsi de diyoruz da.
Yunus.
Ha Yunus da köyde kızlar lakapla konuşulur hep.
Annesi gibi öyle koymuşlar. Biz de öyle iş.
Ha İsi, İsi deniliyor yani İsi. Aslında İsi ismi değil, Yunus'muş ismi. Ben de daha yeni öğrendim.
Yunus, Yunus. Yunus.
Ben de İsi diyorum. Kapatıyoruz. Yeni videomuzu açıyoruz.
Hadi görüşürüz.
O zaman sen hamuru şey yap.
Hı hı.
Ben de hemen videomu ayarlayayım.
Tamam.
Öyle yapalım. Annem, annemden poğaça tarifi kızlar.
Tamam hadi görüşürüz.
Gerçi o kısmı çekeyim mi? Söyleriz ama neler koyduğunu.
Ya senin gibi, senin gibi yapıyorum ben. Ne gereği var?
Ha benim gibi yapıyor. Tamam. Poğaçası da güzel olur.
Süt, süt.
Yumuşacık olur.
Bir de yemek ne yapacağız?
Beğenilerinizi. Oy. Yemek ne yapalım? Kıymamız var, et var, sebze var.
O şey fasulye, yeşil fasulye çürür.
Evet, taze fasulyemiz var. Onu yapabiliriz.
Onu çıkaralım.
Onu ben şey yaparım, kırarım burada, şey yaparım, hallederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Gönül isterdi ki hiç gitmesin ama e,
Eh, orada da var, dede var. O
gönül isterdi ki yakın olsun ama maalesef yakın da değil, uzak arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Gönüller bir olsun diyelim.
evet, evet, evet.
Bir gün daha annemle birlikte olacaksınız. Ondan sonra inşallah köyde tekrar bir araya geliriz.
İnşallah. Sağlık olsun.
Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Hepsini her zaman diyorum zaten. Gerçekten o kadar güzel mesaj geliyor ki anneme. Daha doğrusu benim kardeşime, anneme, yeğenlerime, arkadaşlarıma e, çok böyle şey benimsiyorsunuz, seviyorsunuz. Ne mutlu bana. Gerçekten çok mutlu oluyorum o yorumları okuyunca. Hepinize şimdi kalp bırakacağım. İnşallah en yakın zamanda yorumlara da yavaş yavaş döneceğim arkadaşlar. Yine böyle e, şöyle bazı arkadaşların yorumlarını dönüyorum. Hani sanılmasın ki neden bana yazmıyorsunuz, neden onlara. Birazcık yazıyorum. Sonra arkadaşlar şu elime aldığım zaman telefonu bu elimde ağrı yapıyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Ay yüzük <laughs> acıttı, şurayı acıttı. Bu arada yüzük de çok güzel anne.
Hadi be. Neyse hadi görüşürüz. Hadi hepinizi öpüyoruz.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Oraya yanlış oldu.
Ne yanlış oldu.